Abi bu arada maşallah zenginsin ha, telefon falan da yani. Abi <laughs> öyle. Baba zenginlik bazen iyidir baba.
Nerede? Telefonu söylemene gerek yok.
Evet.
Niğde biliyoruz zaten.
Merhaba değerli dostlar, güzel insanlar. Neredeyiz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Neredeyiz baba? Bugün Niğde'deyiz. O güzelim, o şahane, o yemeklerin peşine düşmekten başka çaremiz yoktu baba. Dağları açtık, tepeleri açtık, şehir şehir gezdik. Hatta bir ara kaybolduk, başka şehire gittik ama Nevşehir'e geldik. İşte o muhteşem yemekleri yiyeceğiz. Devam ki bro. Saat 12 suları, biraz sakin. O güzelim yemekleri yemeye gidelim. Ne yemekler var be kardeşim? Nedir lan? Nedir oğlum? Bu nedir bu şahane yemekler ya? Allah Allah. Ablacığım selamünaleyküm, kolay gelsin. Cuma bugün değil mi? Cuma oğlum hemen çıkıyorsun. <laughs> Kolay gelsin ya. Abi dilenci olayı ya, tabii şehir şehir gezdiğimiz için abi Ergani'de dilenci bulamadım ya. Az gerçekten Ergani'de yok. Başka yerlerde biraz fazla. İyi olur abi, temennimiz bu. Yine her taraf araba, yine her taraf araba çöplüğü. Abi araba çok var ya. Araba çok var. Ne olacak lan bu araba işi, ne bileyim ulan. Herkes işinde gücünde baba. Bu güzel bir şey. Hava serin. O güzel yemeklerin, o muhteşem yemeklerin, o şahane yemeklerin peşine düşmekten başka çaremiz yoktu. Abi yine kuyumcu ya. Kuyumcu yine, demek ki altın alacaksınız. Neyse baba, bugün cuma, hemen böyle erkenden çekimleri bitirip hemen cuma namazımıza gidelim. Şöyle güzel lokanta falan vardı. Nerede bu lokanta kardeşim? Şuradan mıydı? Neredeydi? Aha geldik. Bakalım şu karşıdaki lokantadan meşhur yemek bulabilecek miyiz? Temennimiz bu baba. Hep gülümsemek, hep tebessüm etmek, hep güzel yemekler yemek baba. Vallahi öyle hacı. Şu lokantaya bir gidelim. Güzel yemek varsa yeriz. Açık mı lokanta? Açıktır herhalde. Açıktır. Bir gidelim bakalım. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Hoş bulduk. Baba biz buranın yöresel yemeklerini yemeye geldik. Var mı?
İçeriden bakın arkadaş yardımcı olsun size.
Tamam. Nasıl baba? Böyle bir güzel abimiz karşıladı bizi. Güler yüzlü.
Şöyle buyurun.
Selamünaleyküm ustalar. Kolay gelsin. Hayırlı işler, bol kazançlar. Abi nasılsın? İyi misin baba? Böyle baba bize her zaman tebessüm, güler yüzlü insanlar lazım. Baba biz geziyoruz. Böyle yöresel yemekleri çekiyoruz baba. Bizim işimiz bu. Çünkü biliyorsun her yörenin farklı yemekleri var. Farklı lezzetleri var. Ne var baba buranın meşhur yemeklerinde?
Şöyle buyurun yardımcı olun.
Böyle güzel yemekler var. Evet ustacığım kolay gelsin öncelikle. Allah Allah. Nasıl kokuyor abi? Hemen.
Yöresel olarak niğde tavamız var. Domates ve rap sarımsaklı kuzu eti.
Niğde tavası.
Evet.
Güzel. Tamam. Çok güzel. Başka abi?
Aynı şekilde kuzu haşlama.
Of. Evet.
Sebze yemeğimiz bamya var. Çok güzel.
Bamya çok güzel.
Kuzu kızartma var. Bu da kemikli haşlaman salçalı modeli diyelim buna.
Abi ne diyorsun ya?
Değişik bir şekilde.
Mükemmel bir şey baba. Oh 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 oh. Başka abi?
Aynı şekilde dana kavurma.
Of of, ne yiyeceğiz şimdi?
Bu da kuru fasulyemiz.
<laughs> Baba ne yapıyorsun ya? Of.
Demir kazık.
Bunlar işte Niğde'ye özel değil mi ustam?
Evet. Aynı şekilde odun ateşinde bir şey böyle közde.
Bu neydi abi? Bunu söyleme.
O yayla çorbamız.
Yayla çorbası.
Evet, tarhana işte.
Abi ne yapıyorsunuz ya? Şimdi mercimek.
Mercimek ve işkembemiz var.
Evet, mercimeği saymayalım çünkü her yerde var.
Aynı zamanda. Bu da işkembemiz.
Şimdi bu da işkembe abi.
Evet.
Nevşehir'e özgü bir şey.
Evet.
Baba şimdi Niğde ya, Nevşehir nereden çıktı?
Niğde'ye.
Ya o kadar çok geziyoruz ki dostlar, oradan buraya gidince tabii ne oluyor? Bazen evet, <laughs> doğru. Bazen Frankas'a karışabilir. Baba teşekkür ediyorum önce. Adamlar çok güzel karşıladılar. Biz buraya gelirken biz bunları yemek zorundayız. Bize böyle azar azar bir yere koyup bize getirebilir misin yemek için?
Evet, tabii ki.
Bu muhteşem bir şey. İşte bu. Tamam, ben o zaman oturayım. Baba vallahi bu ne ya? Bu da Nevşehir'e ait şey.
O tatlı kendi yaptığımız cevizli kadayıflı tel kadayıf.
Nevşehir'e ait değil mi? Tamam. Bundan az bir şey alabilir miyiz?
Tabii.
Tamam, teşekkür ediyorum. Vallahi çok iyi başladık ya. Cuma'nın mutluluğundan mıdır nedir başladık. Baba burada muhteşem yemekleri yiyelim. Evet dostlar, Niğde'deyiz. Şimdi Niğde'nin tabii meşhur yemekleri. Şunlara bir bakalım. Şöyle ustamız azar azar koydu. Bunları bir tadalım baba. Bunların tadı nasıl? Niğde'deyiz bu arada. Çok güzel görünüyor bamyalarda. Böyle güzel güzel adamlar getirdiler böyle azar azar. Hemen tadına bakıyoruz. Etten başlayalım baba. Böyle bir şey. Güzel. Et iyi pişmiş, lezzetli. Güzel. Dengeli bir şekilde pişmiş. Bamya'ya da bakalım. Etli bamya. Bu bamya yemeği hakikaten kolay değil. Bamya yemeğini herkes yapamaz abi. Şöyle bamya yemeği adına bakalım. Abi çok güzel ya. Lezzet. Bravo. Çok lezzetli abi. Böyle etli bamya yemeği. Beğendik abi. Bir de şuna bakalım abi. Öyle abi. Gerçekten adamlar haklarını vermişler kardeşim. Lezzet, tat, güzel. Ondan sonra yemeklerde denge var kardeşim. Bu da güzel. Yani birlikte pişmiş, lezzetli, güzel. Evet, pirinç pilavına bakalım. Bu da güzel, fena değil. İşte bu. Bu Niğde'ye özel kuru fasulye de bakalım abi şöyle. Vallahi şöyle bir şey abi. Et böyle. Abi şahane ya. Vallahi. Başarılı baba. Yemekler başarılı. Güzel. Evet, yüksek müsaadenizle hemen bitirmeye başlayalım.
Ama Kur'an'ı biliyor nasıl heyecan.
Baba yemekler çok güzel. Peki eksik ne? Ekmek. Yani ekmek eksik, şöyle ekmek. Her zaman daha yani beyaz ekmek değil, yöresel ekmekleri tercih ediyoruz tabi. Yöresel ekmekler, buğday ekmeği. İnşallah düzeltirler bunları. Ama yemek enfes kardeşim. Yemek çok güzel ya. Vallahi müthiş abi.
İhtimal aklına gelir acaba ne?
Başarılı baba. Adamlar hakkını vermişler. Yapmışlar baba yemeği güzel. Ya. Ustam.
Olmazsa olmaz. İşi tatlıya bağlamak için gereken şey kadayıf.
Çok teşekkür ediyorum. Abi elinize kolunuza sağlık ya. Ustam şöyle bir <coughs> soralım. Bunlar niye bu kadar lezzetli baba? Yani bu lezzeti neye bağlıyorsun? Bunun bir sırrı var mı ustacığım?
Malzeme ve sevgimizi katıyoruz.
Malzeme kaliteli, sevgisini de koyuyorsun.
Evet.
Ama bunun bir ustalığı da vardır herhalde öyle.
Tabii maharet var. 50 yılın birikmişliği var.
50 yıl. Babacığım afiyet olsun. Demek ki şöyle diyelim, şöyle gelelim de. Afiyet şeker bal olsun. Baba nedir yani?
Sağ olun.
Sen her zaman buraya geliyor musun? Değil mi?
Aynen sık sık geliriz.
Nedir baba? Niye buraya sık geliyorsun baba?
Lezzetli olduğu için.
Bedava yemiyorsun değil mi?
Yok, çok pahalı yiyoruz aslında. Burası <laughs> Niğde'nin en pahalı yeri burası.
Pahalı mı burası? Evet.
Evet.
Evet, sürekli geliyorsun değil mi abi?
Geliyoruz.
Özellikle ne yiyorsun abi?
Kahvaltı. Haşlama yerim çoğunlukla.
Haşlama yersin, güzel diyorsun.
Aynen. Güzel.
Güzel bir lokanta. Ben de çok beğendim.
Kızartmaları da gayet güzel.
Değil mi?
Yemeklerimizi genelde tamamen odun ateşinde ve daha sonra fırına sürüyoruz.
Değil mi?
Tüp kullanmıyoruz bu arada.
Tüp kullanmıyorsun, güzel.
Evet. Artı dinlenerek ve damıtılarak pişiyor.
Değil mi?
Yani bir çay demleme metoduna geçelim.
Doğru.
Yemek kısık ateşte belli bir etler öldükten sonra kısık ateşte uzun 3 saat 4 saat gibi süreçte dinlenerek pişiyor.
Değil mi? O dengeli bir şekilde o pişiyor.
Kullanılan malzeme kalitesi, etin belli bölgelerinden seçilmiş olması, hayvanın mesela bir niğde tava yapıyorsa bir kuzunun her bölgesinden karıştırmayız.
Malzemenin kaliteli olması. Evet. Evet.
Ya ön kol veyahut da bel etlerinden birleşerek yapıyoruz. Kıvamı, etin pişme oranı aynı olur ve lezzeti güzel olur.
Peki eksiği neydi baba bu? Beyaz ekmeği kesinlikle kullanmamak lazım.
Kepekli ekmek, tam buğday ekmeği tercih edenlere yardımcı oluyoruz.
Değil mi? Ha, onu da yardımcı ediyorsun.
Tabii ki.
Yani isteğe göre değil mi?
Tabii. Kimisi de kendi getiriyor ekmeğini.
O
Ekmek yemeyenlere de ayran.
Tabii ki.
Bir bardak ayran.
Aynen, ekmek yemeyenlere ekmek yerine ayran içiriyoruz kendi yaptığımız.
Allah, enteresan.
Yayık ayran.
<laughs> Eyvallah.
Aynen. Mesela beyefendinin tercih ettiği gibi.
Bir bardak. Ben ekmek yemem. Bana oradan bir bardak yok ayran verdiler bana sürekli ikram olarak.
Ekmek yemiyorsun. <laughs> Eyvallah.
Oktay Bey mimar kendisi. Aynı
Mimarsın değil mi abi?
İnşaat mühendisi.
zamanda buranın daimi müşterileri. Hemen hemen günün iki öğününe yakın yemek yer burada.
Evet maşallah bütün. Öyle mi?
Evet.
Abi yenge falan kızmasın hep burada.
Yok akşam değil, öğlenler buradayız.
Yani
Evet.
Kahvaltı ve öğlen.
sık sık yurt dışı seyahatler olduğu için yurt dışında olmadığı zaman burada.
Eyvallah. Değil mi?
Buraya gelmediği zaman biliyoruz ki yurt dışındadır.
Vay be.
Aramıyoruz bile.
Eyvallah. Afiyet olsun. Teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun, elinize sağlık.
Sağ olasın. Abi çay var mı acaba ya?
Tabii ki.
Bir açık çay getirebilir misiniz? Teşekkür ediyorum. Genelde böyle baklavanın yanında ya da tatlının yanında çay içeceğim. Dostlar Aksaray'da bir tatlı yemiştik hatırlıyorsunuz. Adamlar mükemmel yapmışlardı kardeşim. Tatlısı çok güzeldi, bakalım buradaki tatlı nasıl, ama önce sıvıdan başlamak lazım. Evet, böyle bir çayımız da geldi arkadaşlar. Baba şekeri tavsiye etmiyoruz. Yani şekerden kaçıyoruz. Atalım buraya. Bismillah. Bakalım. Bismillah. Biraz daha tabii yoğun bir ceviz olabilirdi mesela. Biraz daha ceviz olabilirdi. Kadayıfa mükemmel diyemeyiz. Kadayıf normal abi. Ama yemekler güzeldi yani. Kadayıf normal abi. Kadayıf normal abi.
Tatlı sadece insanlar genelde yemekten sonra tercih ettikleri bir şey oluyor.
Yani insanlara ikram ediliyor falan. Ama yemekler başarılı. Elinize kolunuza sağlık. Bir kasaya gidelim. Baba bu arada afiyet şeker bal olsun. Böyle hep güler yüz, tebessüm. Bunlar önemli şeyler baba. Bunlar kıymetli şeyler baba. Güler yüz, tebessüm önemli. Teşekkür ediyorum. Bu arada maşallah zenginsin ha. Telefon falan da yani. Abi mimar. <laughs> Öyle. Baba zenginlik bazen iyidir baba.
Neredeyiz?
Evet.
Telefonu söylemene gerek yok. Niğde biliyoruz zaten.
Evet, niye? Budur abi.
Tamam, ben ekleyeyim sizi.
Evet, teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Kolay gelsin. Evet. Şimdi dostlar hakikaten güzeldi baba. Başarılı yemekler güzel. Ustam borcumuz ne kadar? Ne kadar borcumuz ustam?
Efendim toplamda sizin 250 lira.
250 TL tamam. Şöyle.
Diyorsun.
Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi günler.
Hayırlı işler abi, sağ olasın.
İyi günler.
Eyvallah. Evet dostlar yemeklerimiz güzel. O yemekleri yedik abi, 250 TL. Bunlar ne? Niğde'nin ekmeği herhalde, bilmiyorum. Elma 20 lira, güzel. Evet dostlar Niğde'nin iklimine bakalım. Abi Niğde karasal bir iklime sahiptir. Yani yazları sıcak ve kurak, kışları soğuk ve yağışlıdır. Türkiye'nin İç Anadolu bölgesinde bulunan Niğde 2023 verilerine göre nüfus 367 binden biraz fazla. Bünyesinde 132 köy, 137 mahalle bulunduruyor baba. Niğde'nin ekonomisine gelelim. Ekonomi belli baba. Tarım ve hayvancılıktır. Zaten Niğde deyince aklına ne geliyor? Niğde gazozu geliyor baba. Her neyse. Geziyoruz böyle baba.
18 lira çekilmiş tarhanalık aşçılık. Tarhana güzeldir baba. Tarhane doğalsa çok güzeldir. Böyle Niğde'deyiz, geziyoruz. Böyle bamyalar falan valla bak bunlar güzeldir abi. Niye? Abi bunları yazın kurutacaksın, kışın yiyeceksin. Eskiden zaten böyleydi. Doğalla devam baba. O kadar yoğun çalışıyoruz ki. Burada çekim yaptık bir iki saat önce, Nevşehir'de olduğumuzu zannettik ya. Bütün çekim yandı gitti ya. Neyse baba ne yapalım, hayırlısı olsun. Niğde Kalesi'ne gidelim. Sonra işimize gücümüze bakalım, devam ki. Acaba kaleye o tarafa gidebilir miyiz ya? Selamünaleyküm. Kaleye hangi tarafa gidebiliriz? Buradan direkt gidersek olur mu kardeşim?
Şuradan çıkabilirsin abi.
Buradan direkt mi çıkayım?
Ha, direkt çık sağ tarafa, sol. Hemen kala karşında.
Baba teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Evet dostlar, buradan Niğde Kalesi'ne bir gidelim. Kaleye gidelim baba. Kale önemli. Kalenin biliyorsunuz yapılış amaçları belli. En büyük amacı ne yapıyor abi? Şehri böyle lanet olası o düşmanlardan kurtarmak için kaleyi yapıyor. Hadi devam ki başka ne için yapıyorlar? Yorumlara yazınız. Domatesler, biber. Ne yaptın? Salçalık malçalık, salça malça yaptınız baba. Kışa hazırlık bir şeyler yapın. Salça yapın ne bileyim baba. Bir şeyler kurutun burutun. Kışa hazırlık yapın bir şeyler. Niğde Kalesi'ne gidiyoruz baba. Ne var ne yok. Cep telefonu. Halılar, bu halılar önemli. Buradan mı gidiyoruz? Buradan gidiyoruz. Abi selamünaleyküm, kolay gelsin. Kaleye buradan mı çıkıyoruz abi?
Evet, evet, evet.
Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler abi.
Sağ olun, sağ olun.
Abi ne kadar kilimler ya, merak ettim mesela 2-3 metre falan. Böyle tarihi bir yer galiba.
500'den başlar.
Kaç metre abi?
2 metre var.
2 metre. Tarihi değil mi? Yani eski o kilimler değil mi?
Evet, evet, evet. Eski, eski.
Evet, güzel kilimler. Abi teşekkür ediyorum.
Güle güle.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Vallahi güzel. Sağ olasın abi. Kaleye çıkıyorum ben. Teşekkürler. Evet, buradan kaleye çıkalım baba. Tak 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 tak. Oğlum bu ne lan? Silin bunları. Şehrin tarihine tanıklık ediyor. Bakalım. Buradan çıkalım. Şimdi kaledeyiz baba. Tabi Niğde Kalesi'ndeyiz ama kalenin kapalı olduğunu söylüyor. Selamünaleyküm. Kale kapalı abi herhalde.
Kardeşim bu kalede az bir tadilat var içinde.
Değil mi? Tadilat olduğu için değil mi? Saat Kulesi genelde tabi gözlemevi olarak kullanıyorlar. Bir de yangın içinde kullanıyorlar. Yalnız kaleye geleceğiz. Kale kapalı diyor abi ya. Demek ki boşa geldik.
Boşa gelme değil canım, yetkili vardır. Yetkiliye söylesem belgesel çekiyorum diye açar.
Tamam. Eyvallah, sağ olasın. Evet dostlar, şimdi tabi Niğde Kalesi'ndeyiz. Bir soralım bakalım. Yetkili kapıyı açarsa gireriz. Açmasa giremeyiz. <laughs> Evet, ne yapalım abi, bakalım hele.
Niğde Kalesi tabi kale. Niğde Kalesi eski Niğde Çarşısı'nın üzerinde bulunuyor. Tarihen Niğde tarihine tanıklık ediyor baba kale. Bak böyle gidiyorsun, şehir bu tarafta. Niye o dağlar böyle ağaçsız mağaçsız kardeşim? Selamünaleyküm. Ha dağlar baksana abi, dağlar niye ağaçsız? Baba ağaç dikin ya, dağlara ağaç dikilir mi? Ağaç dikin baba. İşte Niğde baba. Burası Niğde. Böyle. Biz de kaledeyiz. Bakalım abi açar mı kaleyi? Açmaz mı? Kale kapısı kapalı baba. Evet dostlar, Niğde Kalesi'ndeyiz. Yani kalenin kapısı kapalı. Niye kapalı? Abi selamünaleyküm, hayırlı işler. Kapı kapalı mı abi ya? Belgesel çekiyorduk.
Kapalı ustam ya.
Ne yapacağız?
Vallahi açmıyorlar. Bir ay geçkin açmazlar.
Ha neden oraya abi?
Vallahi sana şunu söyle. Tadilat mı var ne açmıyorlar.
Allah Allah. Belgesel çekiyorduk. Açamaz mısın sen?
Vallahi bende anahtar yok usta.
He, iyi ne yapalım abi, sağlık olsun.
Hı hı, sağ ol.
Tamam, kolay gelsin, hayırlı işler. Niğde'ye özgü muhteşem tatlıları arıyoruz. Vay. Kaymak tatlısı. Halverter tatlısı. Sarıburma tatlısı, ne bileyim baba, o tatlıları bulursak yeriz baba. Bakalım İnşallah buluruz. Bu ne abi? Yöresel ürünler. Niğde'nin çok güzel yemeklerini yedik. Şimdi burada tabii Niğde'nin özel tatlılar da var dostlar. Halveter tatlısı, paluze tatlısı, kaymak tatlısı falan fistan. Bunları bulursak da yeriz. Niye? Yöresel tatlılar kardeşim. Ama genelde tabii tatlılar kayboluyor. Bulursak yeriz. Niğde'nin havası araştırmalara göre çok kötü kardeşim. Havası en kötü şehirler arasında bulunan 8. sırada Niğde'nin havası maalesef kirli. Umarım düzelir abi hava. Hava biraz kirli. Maalesef. Böyle Niğde'deyiz. Niğde'nin o özel tatlılarını arıyoruz. Çok güzel yemeklerini yedik. Bir de tatlı arıyoruz abi. Tatlı bulursak yeriz. O halveter tatlısını özellikle çok merak ediyorum. Hakikaten halveter tatlısı, paluza tatlısı merak ediyor kardeşim insan. İnsan bu tatlıları merak ediyor. Ablacığım kolay gelsin. Kim buraya bakıyor? Kolay gelsin, hoş bulduk.
Hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Ya biz buraya özel, buranın yöresel tatlılar varmış.
Evet.
Var mı sizde? Halveter tatlısı vardı, işte kaymak tatlısı, paluze tatlısı, sarı burma tatlısı falan.
Bizde şöyle Halep tatlısı falan var. Burada orijinal Antep tatlısı. Hepsi de kendi imalatımız da sizin dediğiniz öyle türlerden yok.
Evet. He, Niğde'ye özgü. Ya biz şimdi şöyle bir şey, biz...
Elmalı baklavamız vardı önceden. Şu an için yok.
Yok.
Ama eğer çekim falan yapmaya gelirseniz o gün özel yaparız yani.
O gün özel yaparız, çok güzel.
Tabii ki.
Evet, çünkü dostlar biliyorsun her yörenin kendine özgü yöresel tatlıları, <laughs> yöresel yemekleri var değil mi?
Evet. Evet.
Buranın da vardı işte, o saydıklarımız vardı.
Buranın da elmalı baklavası vardı. Tadı, lezzeti çok güzeldi.
Evet.
Sonra İstiyor. Üzerine çok yoğunluk olmadığı için yapılmadı.
Değil mi? Tabii zamanla bunlar kayboluyor değil mi? Hani olmayınca tabii.
Zamanla kayboluyor. Hani çok talebi olmayınca zamanla kayboluyor.
Doğru.
Mesela midyeydi, şöbiyetti, özel kadayıfımızdı, havuç dilimiydi.
Evet. Bunlar doğru. Bunlar hep var doğru.
Bunlar her yerde hep var.
Her yerde var doğru. Evet.
Peki efendim.
Tamam, teşekkür ederiz. Abici kolay gelsin. Nasılsın baba? Güler yüz tebessüm bulak kıymet. Allah razı olsun, sağ olasın. Baba şöyle bir yerdeyiz de yani hani şey o özgü tatları arıyoruz da o tatları bulursak böyle baba insanlar kalabalık bir yerde yani kalabalık bir yerde burada ne var baba? Cezeriyeler var, lokumlar falan var. Değil mi? Evet. Böyle cezeriye mesela baba 250 Niğdeli oğulları böyle ablamız burada çalışıyor, lokumlar falan. Ben buraya özgü biz de tadına bakalım baba. Bismillah. Bakalım Cezeriye'nin tadına bakalım baba. Cezeriye önemli. Genelde Cezeriye nereye ait? Akdeniz bölgesi. Tarsus, Mersin falan. Orada da satıyorlar. Bakalım tadına. Güzel. Güzel. Orada satıyorlar. Ablacığım kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu da hurma suyundan yaptığımız bir lokum.
Ben
Tamamen hiç şeker yok.
hurma suyu.
Evet.
Öyle mi? Merak ettim.
Bunu da tanıtırsanız güzel olur bence.
Teşekkür ediyorum. Evet. Hurma suyu dostlar bakalım.
Karışık yapıyorum Engin Bey.
Hurma suyu güzel. Baba burası galiba kaliteli bir yer ya. Tıklım tıklım. Yani bir yerde kalabalık varsa belki orası güzel bir yerdir yani. Güzel. Ablacığım teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Evet dostlar. Çekimi burada bitireceğiz yavaş yavaş. Tabii gitmemiz lazım. Bizden video istiyorlar. Vallahi güzel bir yer. Beğendim baba. Kalabalık. Güzel. Gayet güzel. Baba kolay gelsin. Hep tebessüm baba, eksik olmasın. <laughs> Eyvallah. Orada yöresel var baba. Yöresellik. Yöresel iyi. Abi neredeyiz? Kolay gelsin. Sağ olasın. Burada bu ne baba ya? Tarhana mı bu? Bu ne kardeşim? Tarhana. Evet abi bu da Niğde'ye özgü bir tarhana. Baba bunlar yöreseldir, tamam mı dostlar? Yani tercihimiz nedir baba? Yöresellikten dolayı. Hep yöresel. Teyzem selamünaleyküm. Kolay gelsin. Nasılsın, iyi misin? Patron sensin galiba.
Ne bileyim, buranın sahibinin annesiyim.
Olsun. Sana patronluk yakışır teyzeciğim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Senin gibi insanlara ihtiyacımız var.
Sağ ol. Sağ ol. O tarhana bizim Niğde'nin.
Allah razı olsun. Niğde'nin tarhanası. Nasıl yapıyorsunuz teyzeciğim o tarhanayı?
O tarhana işte yoğurtla, açlıkla yapılıyor.
Değil mi? Doğal tarhana değil mi teyzeciğim?
Aynen, aynen öyle.
Aynen.
Süzme yoğurtla güzelce pişiriliyor.
Evet.
Ondan sonra da koyulaşıyor, dinlendiriliyor.
Hı hı.
Ertesi günde şekil veriliyor yani.
Teşekkür ediyorum. Aman eksik olmasın. Siz bizim için önemlisiniz.
<laughs> Sağ ol.
Allah razı olsun. Kolay gelsin.
Hadi, hadi sağ ol.
Teşekkür ediyorum. Evet dostlar, doğallıktan ayrılmıyoruz.